Babatorik.
Süper Lig'de düşme hattından kurtulma mücadelesi veren, hani düşme hattının biraz üstünde duran ama hala e, matematiksel olarak bazı şeyleri garantilememiş Konyaspor'la e, Avrupa yolunda dördüncülük hedefinde yürüyen bir Akhisar Belediye karşılaşıyor. Akhisar Belediye açısından tabii hafta kötü bitti. İçeride iki sıfır öne geçip iki ikilik beraberlik aldılar sonuncu sıradaki e, Kayserispor'dan. Bu onların moralini bozmuştur. Çünkü kazansalardı e, yani dördüncülük hedefine biraz daha yaklaşmış olacaklardı. Şimdi biraz daha uzaklaştılar. beş puanlık bir fark açıldı ama ben yine de Akhisar Belediye'nin bu işi koruyacağını, kovalayacağını düşünüyorum. Konyaspor açısından tabii galibiyet e, son geride, yani biliyorsunuz haftalar artık azaldı. dört haftalık bir periyot kaldı ve dört haftanın içerisinde e, bu haftayı galibiyetle kapatırlarsa üç hafta e, kala bir rahatlama olacaktır Konyaspor'da. Onlar, onlar da bunun hedefindeler. Ligin iki keyifli futbol oynama isteğindeki takımı karşı karşıya geliyor. Bunun altını çizmek lazım. Ben bu maçta e, açıkçası e, Konyaspor'un e, yani düşme hattındaki takımları e, hesabı alındığında biraz daha hani e, galibiyete ihtiyacı olan taraf olduğunu düşünüyorum. İste, isteyen takım olarak biraz daha e, öne çıkarıyorum. O yüzden taraf bahisine yönelip burada Konyaspor galibiyetini Akhisar Belediye karşısında sizlere tavsiye ediyorum.